Burnundaki delikleri ve kaşları çekmiştim ama maalesef <laughs> kazaya kurban gitmişler. Şimdi sökmedim ama tekrar nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi ipimizi taktığımızı varsayıp iğneyi şuradan bir yerden geçip buraya gelmemiz gerekiyor. Şu iğnenin ucuna. Buradan çıkıp ipimizin fazlalığı burada. Buradan geri girip daha sonra bu uca gelmemiz gerekiyor. Buraya şu şekilde alttan. Bunu da çekip buraya geliyoruz. Alttan bu ucaya geliyoruz. Şu şekilde alttan içten buraya geliyoruz. Buradan yine diğer ucuna gelip alttan buraya geçiyoruz. Burayı da yaptıktan sonra iğnemizde bu uca gelip bunu da yaptıktan sonra tekrar en başlangıç noktadaki ipimizin olduğu yere geliyoruz. Yani şu noktaya. Burada iki ipimizi birbirine bağlayıp tekrar içeriye itiyoruz. Şimdi bu resmi çekip şu şeylerin olduğu yere buraları oklarla da göstereceğim. Başlangıç noktamıza geldik. Burada düğümledik. Sıkı sıkıya bağladık. Burada ipimizi kesiyoruz ve bunu geri içeri itiriyoruz. Evet. Şimdi şuraya böyle hafif bir bombelik yapmaya geldi sıra şu şekilde. İster kendi ipinden ister farklı bir gözükmeyecek bir iple. Benim kendi ipim kalmadı. O yüzden şöyle görünmeyen iple yapacağım ben bunu. Şimdi bakın şöyle taktım iğnemi. Sayalım. Gözlerimiz 1, 2, 3. Aralarında 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne var.
Aynı çizgide bir alta bir alta inerek bir alttakine geldim. Buradan tekrar zikzak çekerek bu yöne geleyim. Şöyle hafif bir bombelik oldu gördüğünüz gibi. Bakın şurada. Başlangıç noktama geri geldim. Şimdi burada bunu sıkı sıkıya bir bağlıyorum. Bakın şöyle hafif bir bombeliğim oldu burada. Bu ipimi yine alttan şöyle çekiyorum ve buradan kesiyorum. Bu fazlalıkları yine içine yollayabiliyoruz. Geldik kulaklarımıza. Kulaklarımızı da bakın şöyle gözümüzden geriye doğru şu şekilde dikeceğiz. 9 sıra olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, evet 9 sıra geriye dikeceğiz. Tam ortaladık. 9 saydık. Sayalım biz de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet şöyle. Şu şekilde. Bunları da şöyle iğneleyeyim ben. Size gösterebilmek için. Şu şekilde dikeceğiz. Diğerini de böyle dikeceğiz. Dikmesi kolay olsun derseniz öncelikle bu ikisini birbirine dikerseniz daha kolay oluyor. Ama sert, ben öyle yapamıyorum, böyle dikeceğim derseniz o da olur. Her türlü siz nasıl kolay dikebiliyorsanız.
Evet, bakın şu şekilde. Buradaki püfümüz gözün tam ortalayıp geriye doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi bunları da birleştiriyoruz. Evet, eşeğimizin kulaklarını da diktik. Şimdi eşeğimizi şöyle yapayım. Şu şekilde bunu buraya dikeceğiz. Bunu dikerken neye dikkat edeceğiz? Onu da hemen göstereyim. İlk önce iğneleyebilirsiniz. Şu şekilde her tarafını iğneleyip sabitleyip öyle dikebilirsiniz. Şu şekilde kaymasını engellemek için. Daha sonra iğneleri alayım, size daha rahat gösterebileyim. Şimdi buradan bir ilmek alacağım. Buradan bir tane alacağım. Bu şekilde boynumu dikiyorum. Şu şekilde döne döne bunu buraya bir buradan daha yakından göstereyim. Bir tane buradan. Evet. Görüntü olarak da şöyle duracak. Evet, sevimli eşeğimizin kafasını da diktik. Son görüntüsü bu şekilde. Bu da diğer eşeğimiz. Bu birazcık daha büyük bundan. Sayıları aynı ama iplerden kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Şimdi arkasındaki yelesini yapacağız. Şimdi yelelerini yapacağız. İki çeşit şey göstereceğim size. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de kullandım. Ön tarafları kesmedim. Şu kadar. Şunu şurada bir sabitleyeceğim.
Buradan geldim. Bu uzunluğu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama santim vermemi isterseniz 3 santim. Buradan geldik. Bir sık iğne geri gelip arasından geçtim. Şurada bir boşluk oluşuyor. Bunun da içinden geçiyorum. Bunu buraya sıkıştırıyorum. Arasından geçtim ve sıkıştırdım. Bir yana geldim. Bunu sabitledim. Şuraya iki tane daha yapacağım ve bunu bitireceğim. Evet. Bu şekilde. Ben burada da bu şekilde yaptım. Şundan göstereyim. Sonraki kısmı yine ölçerek göstereyim. 8 santim kestim. Şimdi buradan tam ortadan bir sıra yaptım. Bir sağına bir soluna yaptım. Bunu da nasıl yaptım? 8 sık iğne santimi kestim. Ortadan ikiye ayırdım. Geçirdim. Bunu da bunun içinden geçirdim.
Bu şekilde başımın şu alt kısmına kadar, hatta şuraya kadar bu şekilde 3 sıra olarak bunu dolduracağız. Sonrasında eşeğimizi tamamlamış olacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. En son bitmiş hallerinin resimlerini de koyacağım. Detaylı tariflerin listesini de koyacağım en sona resim olarak. Ama onun dışında Instagram sayfası yine El İşi Bahçesi'nden de tarifleri bulabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.